Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bitki ve çiçeklerde oluşan, özellikle bitkilerin yaprak altlarında aynı yaprak renginde yeşil bitler oluşuyor sevgili arkadaşlar. Bu benim şu anki biberim. Süs biberi diye geçiyor. Şöyle küçük minicik oldukça acı biberler veriyor sevgili arkadaşlar. Biber, domates, patlıcan ve evinizdeki çiçeklerde, genelde bitkilerde oluyor bu dediğim bitler. Var ise sizlere harika ve kesin bitleri öldürecek bir çözümden bahsetmek için böyle bir video hazırladım. Ayrıca çiçeklerimizin üzerlerinde minicik minicik gözle görülmeyecek kadar küçük sinekler oluşuyor arkadaşlar. Bunların da giderilmesinde oldukça faydalı bir karışım olacak. Bu önereceğim sinek öldürücü karışım diyelim arkadaşlar buna. Evet. Öncelikle bu biber <clears throat> veya patlıcan, domates yaprak altlarında oluşan yeşil bitleri gidermek için ne yapacağız? Şöyle bir fısfıs kutusu alıyoruz. İçerisine ağzına kadar olmasa da şuraya kadar suyumuzu dolduruyoruz. Bu fısfıs kutusunun içerisine suyumuzu koyduktan sonra içine 2 yemek kaşığı elma sirkesi ekliyoruz arkadaşlar suyumuzun içerisine. Yine aynı şekilde acı toz biber ya da acı pul biber fark etmez. Acı olması gerekiyor. Ben toz acı biber kullanıyorum. Yine bir tatlı kaşığı da acı toz biberimizi su, sirke içine ekleyip bir fısfıs kutusuna koyuyoruz. İyice çalkalıyoruz arkadaşlar. Toz biber kullandığımız için yaptığımız karışımı süzmemize gerek yok. Pul biber kullandığımız zaman süzmemiz gerekiyor. Pul biberlerini sadece acısı içerisinde kalacak. Ayrıca dilerseniz içerisine sarımsak da ekleyebilirsiniz. Sarımsak çiçeklerde hem vitamin oluyor hem de bitleri, sinekleri öldürüyor arkadaşlar. Bu karışımı yaprak altlarına özellikle gelecek şekilde bu şekilde ya da üstlerinden fıs fıs olaraktan sıkabilirsiniz. Bu işlemi haftada en az 3 kere bitki ve çiçeklerinizin üzerinde uygulayın sevgili arkadaşlarım. Sonuç mükemmel. Bitler ölüyor. Var ise sinekler gidiyor. Bitleri öldürmezsek yaprağımızı yiyerekten bitkimizi öldürüyor arkadaşlar. Bir verim alamıyoruz. Ne domates, ne biber, ne patlıcandan. Yaprakları